Üst düzey bir istihbarat görevlisini öldürmekten söz ediyoruz. Devlet, bu masada oturan hiç kimsenin sülalesini bile bırakmaz.
Sen adamı öldür de sülalemi bana bırak.
Bakın beyler, biz iş adamıyız. Örgüt değiliz. Niye bir devlet görevlisini öldürüyoruz?
Hızır Çakırbeyli. Ya bu masanın dediğini yaparsın, ya bu masadan kalkarsın. Şimdi gereği için evet diyenler el kaldırsın.
Benim gibi bir adamın her şeyi yapabileceğini ama ihanet etmeyeceğini bile bile benden bunu istediniz. Peki, dediğinizi yapacağım. Nevzat'ı öldüreceğim. Ama o saatten sonra olur ha, cezaevine girerim. Mallarımdan herhangi birine baskın olursa, fabrikalarımdan birinde yangın çıkarsa, ailemden birine en ufacık bir şey olursa, adamlarıma ve bütün yakınlarıma söyleyeceğim tek şey şu olacaktır. Ölüm gelip sizi bulana kadar bulduğunuz herkesi öldürün.